Şu anda bir mağaranın içerisindeyim. Bu mağara gerçekten ucu görünüyor ama baktığın zaman biraz korkutucu. İçinde yılan olabilme ihtimali var diye şu anda kız arkadaşım gelmiyor. Ama ben gitmeye kararlıyım. Gideceğim.
O kadar komik değil ki seni gerçekten.
<laughs> Dikkat et ayağına.
Okay. Just go.
Oğlum müthiş bir deneyim şu anda.
Just go.
Bu arada gittikçe şey oluyor, çürüyor. Kafana dikkat et. Bayağı eğildim şu anda.
Ne?
Bayağı bayağı eğildim.
Fişini çekelim.
Oha! Aşkım ne diyorsun?
Ha?
Bak.
Aşkım.
Ah! İyi misin? Ha?
Çıktın öbür tarafa.
Pişman mısın buraya girdiğine?
Geri nasıl çıkacağımızı düşün.
Aynısını yapacağız.
Hayır, bu direkt dışarıdan giriyorum.
Yo, sen bana ver bunu. Burası var ya, efsane bir yermiş ya.